Bugün uzun bir yolculuğumuz var. Ee, neydi? Teotihuacan mıydı gideceğimiz? Neydi adı? Teotihuacan mı? Neyse. Orada bir piramit varmış. Ona gideceğiz. İlk defa dört kişi karavanla seyahat edeceğiz ve üç gün kalacağız. İlk defa burayı da yatak yapacağız. Ondan bir deneyelim dedik. Ee, şimdi ne yapalım?
Şimdi şunları bir çıkaralım önce.
Bunu şunları bir kaldıralım. Biz önce hiç yapmadığımız için bu böyle çıkıyor yüksek ihtimal, değil mi?
Ah, dur bakayım.
Ee, dur bakalım.
Şöyle.
Şeymiş. Direkt üstüne konan bir şey. Evet.
Şunun altını katlanıyor sanırım.
Evet.
Altına. Ha.
Bunu böyle koydu muyduk?
Şöyle.
Tamam.
Bunu ortaya.
Şöyle koysak.
Bunlar kenarlara.
Nasıl bir bak bakalım bir sen.
Boya uyuyacak mı bakalım.
Ama yok ya.
Bayağı koca yatak canım.
Tamam ya.
Koca yatak. Tamam canım bak.
Tamam işte burası bir doksan.
Yani.
bir doksan var.
Tamam zaten yastığı şuraya koydu muydun?
Tabii tabii bir doksan burası.
Tamam.
Oh, bir de burada yatak. Bir de arkada yatak.
Tamam olsun. Olmadı bir de döşek atarız şuraya.
İyi ya.
<laughs> Tamam oldu bu iş.
İyi, biz otel açalım.
Yürüye oldu bu iş.
<laughs> Karas Palas. altı kişi çok rahat gezebilir yani. Yukarısı var. iki kişi yukarı, iki kişi buraya. iki kişi arka. Bu bizim yatak yatakla aynı boydaymış ya. Vallahi şuna bak, gemi gibi oldu. Bir de çok garip gözüküyor tabii, biz hiç böyle görmedik bir de.
Evet.
Ee, şimdi aracı buradan çıkaracağız da burada şimdi geçen şey getirdiler, çakıl getirdiler. Ama çakıl da adam yola döktü. Kamyon çok içeri giremedi. Nasıl çıkacağız bilmiyoruz ama <laughs> bir, bir deneyeceğiz bakalım. Şimdi kapıyı olabildiğince açtık ama sıkıntı bir de yer şimdi çamur. Kamyon buraya battı çünkü zor çıktı. Şöyle bir şeyler hazırladık ama bakalım.
Ay!
Hmm. Çok fazla da şey yapma. Mikrodalga ha, ya mikrodalga şurada herhalde.
Evet, küçük bir problemden sonra tekrar yola çıkmaya hazırız. Allah. Hadi bakalım. Çok zorlu bir altı yedi saat kaç artık bilmiyorum ama O kadar saatten sonra artık yolun ortasında para altı saat mi?
Alt.
Paralı yola girmek zorunda kaldık.
Ya.
Çünkü şey o kadar kötü ki, yani normal yol o kadar kötü ki şey yapamadık artık yani, çünkü sürekli yol kırık böyle.
Ha. What is it like? Mineral uh, mineral water or
Tangur tungur tangur tungur. Buraya geldik şimdi, e, restoranın sahibinden izin aldık.
You can choose.
Dedik biz burada iki gün koyabilir miyiz aracı diye.
Jara means this big jug.
E koyun dedi, şey sorun yok.
ha,
Şurada bahçesine koyduk böyle arkaya doğru. Burada kalacağız iki gün boyunca.
You know, it's a
Go.
Piramitler de zaten
jug.
Oh, it's a big jump.
hemen yanımızda.
Yeah.
Ondan dedik biz aracı bir daha kıpırdatmayalım. Zaten çok zor girdik buraya.
seventy-five pesos.
Ağaca üst tarafı bir gömdüm ben böyle.
Just small, twenty-five.
Güneş panelinin ön şeyleri kırıldı. Bugün araç <laughs> bayağı <laughs> zarar gördü ama dur bakalım.
does matter.
Tabii araca bayağı yüklendik bugün.
Ah,
Huevos,
Yani
chilaquiles, chilaquiles.
huevos rancheras.
ilk bir sol tarafını vurduk.
Huevos rancheras.
Tam Jason'ların oradan çıkarken.
Rancheros is uh,
Yani artık neyse canım, canımıza gelmesin de artık parası yani şey değil.
here.
Hotcakes.
Yani yap, ya öyle kalacak ya da bakacağız, yaptırmaya çalışacağız.
forty-five. One, two, three, four, five.
One, two, three, four.
Yola devam ettiğimiz sürece
Is it four or five?
Four.
yani ne yapalım, sağlık olsun.
Pueden divertirse.
Bu da şey, buranın sahibi.
Mira, tomar.
Can you also ask him if we can fly a drone?
No.
Ah, si, si sabe drone, es una máquina que pueda grabar desde
Cohete. Ah, sí, puede.
For permit, permit.
Pirámide también?
Sí, todo.
¿Pirámides también? No hay problema.
Drone, drone is okay too.
No hay problema.
Aha.
No, no problem.
Pero casi nomás. Bueno, sí lo pueden meter, a ver si no lo bajan. <laughs>
Ah, ok.
Okay.
Pero sí, no hay problema. Desde la puerta cinco pueden, ahí está más
Ujú.
Thank you.
cerca de las pirámides, meterlo un poquito.
Gracias.
Ah, ok.
O afilli mafilli yine acı geldi ya.
From the gate five, from the gate five, it's the closest from the uh, pyramid.
What? Aha.
Pyramids.
Okay.
So you can fly drone there.
Okay. Okay.
Buradan da uçuruz, ne var?
Okay. Yeah. Vallahi yine acılı macılı bir şey geldi herhalde.
En Ah, ok. Pampa?
Bu, bu acı mı yeşim sence?
Sí? Ah, ok.
Bak yeşil bir şey getirdi ya. Ne bu?
Kesin acıdır. <laughs>
Salata.
Como dos días.
Kesin acıdır dediğim gibi şöyle bir
Ee, spicy?
Hoy mañana.
Spicy?
Picante.
Oh my god.
Okay, <laughs> okay, we, we test it. <laughs>
No, no es picante.
Tamam.
Oh my god.
Picante. Ha. <laughs>
And there's ajo. Ajo.
Ah, ok.
Kesin bu habanero falandır.
Sen de şunu dene o zaman.
Yeşiller her zaman acı oluyor. Vallahi yeşil gördüm mü kaçacaksın.
Evet. Ben yeşil hiç yiyemiyorum zaten acı biber.
Ah.
Abi bunların acı eşiğinde bir gariplik var.
İlla bağırtacaklar bizi.
Şimdi plakayı değiştireceğim. Çünkü iki gün burada kalacağız. Vallahi şurayı da şurayı da fena yaptık ama artık şimdilik bantladık. Leon'a geri dönünce artık bir çaresine bakacağız. Ben cama gel- gelir diye korkmuştum ama şuraya da değdi ama bir şey olmadı, Allah'tan camı kırmadı. Vallahi arabayı yine bantlamaya başladık ya. Bantlaya bantlaya komple bantlayacağız yakında.
Neler geldi? Kaktüsmüşüm.
Kaktüs geldi. Kaktüs.
Kaktüs mü geldi?
Evet.
Kaktüs kızartması geldi.
Ha, o şey mi Yeşim? Hani görüyorduk böyle yeşil e,
Evet evet. Görüyorduk.
Böyle yaprak şeklinde.
Aha, yaprak şeklinde.
Onun pişmiş hali geldi.
Of, masa çok iyi gözüküyor ha. Renkli menkli. Dur bakayım.
Tabağa baksana ne güzel.
Sa- sen ne istediydin şimdi?
Aynı şeyi istedik ya.
Aynı şey mi istediydik?
Üçüm, üçümüz de aynı şeyi yiyoruz.
<laughs> Gerçekten mi?
Tamam. Burada ne var? Is it chicken?
Yes, chicken breast.
Cordon bleu dedi.
Cordon bleu mu?
Valla.
Yeşim yalnız güzel gözüküyor.
Guacamole.
Ulan bu ne? Bir de biz buna ne kadar ödedik şimdi? Ödeyeceğiz.
yüz otuz beş pesos. Değil mi?
altı dolar mı? Şu altı dolar mı şimdi?
Aa,
altı buçuk dolar falan, evet. Evet evet.
yemeyeceğim.
Şimdi şeyi deniyorum bu. Kaktüs, kaktüsün yaprağını deniyorum.
Ben yedim.
Yedin mi?
<laughs> Bamya gibi.
Bamya mı?
Bence yani bilmiyorum.
Evet, bam.
Karadenizlerin turşu kavurmasına benziyor.
Ha? Ha?
Değil mi?
Aynısı.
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 Ben onu hiç yemedim.
Hı hı.
Ha, gracias.
Gerçekten öyle. Turşu gibi.
Evet, turşu kavurması.
Patates de tam böyle şey değil mi ya? Vallahi annemin kızarttığı gibi. Vallahi tam ev patatesi. Şunu kırmızıyı denedin mi?
Hı? Denedim birazcık.
Kırmızıyı denedin mi? Patates de mi denedin?
Acı ama güzel.
Tamam dur, ben de deneyeceğim. Şu patatesle şu kırmızıdan bir deneyeyim bakayım.
Çok batırmasaydım.
Çok mu batırdım? Bu çok mu Yeşim? Yo.
Valla bilmiyorum. Ye.
Bak.
<laughs>
Oo. Oo.
Çok acı, çok, çok.
Oo.
Lan ucunu batır dedim, sen komple batırdın.
Oo. Oo. Şeymiş ya.
Zehir zemberek ya.
Ya ç- çok azıcık şu kadarcık batırdım.
Oh vallahi. <laughs>
Gayet güzel yani.
Bu ne lan bu?
Nasıl yiyorlar onu ya?
Vallahi ya bu ne? Nasıl yiyor bunlar ya?
Nasıl yiyor ben anlamıyorum. Çoluğu da çocuğu da yiyor hem de yani. Bizim gibi de değil.
Dilime koyduğum yer yandı biliyor musun?
Rezalet bir şey ya.
Vay arkadaş.
Ya az batır dedim, sen böyle batırdın yani.
E azdı.
Az değildi o, sadece bak ucu, şöyle ucunu bandırdım ben.
Tüh. Of of dur avokado yiyeyim ya. Cuánto cuesta?
Cincuenta.
Cincuenta. Alalım bir tane.
Al bir tane hadi.
Yeah. Which one?
Geçiyor.
Okay, I choose this one. Aha. Okay. Gracias.
Dokuz buçukta mı açılıyorum? Ee, şey, <laughs> I'm sorry.
No.
<laughs>
<laughs> I'm sorry.
So
Okay. Sí.
Sí, hasta las cuatro y media. Sí, ya ahorita ya, ya empiezan a.
Uh, it's open nine thirty?
nine, four thirty.
Nine. Oh, okay.
Okay.
Four thirty.
Sen iste hesabı Yeşim.
Uh, la cuenta, por favor.
Claro. A, a ella, a ella.
I I'm learning.
<laughs>
<laughs>
Yo aprendo. <laughs>
Tabii burası bayağı turistik bir yer.
Evet.
Herkes böyle amigo amigo diyorlar değil mi? Şey böyle gel arkadaş, arkadaşlar yardımcı olalım.
Ya arkadaşım falan gibi bir şey.
<laughs> Amigo hayırdır?
Yani onun gibi bir şey işte.
Bizim eleman burada elliliği bizden aldı, gelip şeylere binmiş. <laughs> Görüyor musun?
Çok tatlıydı. Ufacık boyu falan var ama maşallah.
Evet. Bu da buranın köpeği ama yani çok garip gözüküyor.
Köpek değil, sırtlan gibi, değil mi?
<laughs> Sırtlan gibi. Az önce et verdiydi Jason buna. Ondan bizim etrafımızda takılıyor. Bak gözlerini de tam açamıyor.
Ay çok güzel.
Şimdi baklava zamanı.
Şimdi baklava.
Baklava açılışı yapıyoruz.
<laughs> Costco'dan baklava bulduk.
Ortada milleti.
Neler var içinde?
Çikolata falan var üstüne ya.
Ya bu karı artık ne yapmış adam?
Evet, karamel herhalde. Valla şu
Explain one, one, one by one.
This is walnut type. No, it's pistachio. Bu, bu
Pistachio.
Oo.
fıstıklı bu.
Bak ya bademli yapmış.
This one is also pistachio, no?
Bademli baklava mı olur arkadaş? Bir buçuk senelik hasret bitiyor mu?
Hmm.
Güzel mi? Eh yani. <laughs> Ne oldu Yeşim?
Yani.
Yeşim? Cevap ver. Masaya.
Look at that way. Look at that way.
It's your turn. Ya işte yenmiyor işte.
Ya şu, şurubu olmadığı için şu çok sert.
Anlatma, anlatamadım.
Sarı burma.
Isıramadım ya.
Kuru kuru.
Kuru yani tabii şerbeti az, ondan yenmiyor. Aha, ama bizim için şu anda Güllüoğlu.
Güllüoğlu hocam ya. Let's see.
Did you, did you eat baklava before?
No, this is my first time.
No. First time tüh. First time kötü oldu ya.
But the real Turkish uh, baklava is
Yeah.
Ya.
Mm.
more, more, more delicious.
Ya.
<laughs>
It's not baklava, you know.
This is this is the best one.
Yeah, yeah. En soldaki best one.
Mm-hmm.
Eski zamanlardaki gibi kağıt oynuyoruz. Ama değişik bir kuralla öğretti bize masaya. Onu oynuyoruz. Ya da kaldırmaya mı çalışıyorlar, indirmeye mi? Vallahi anlamadım. Şimdi sabah yürümeye başladık. Sağdaki piramit güneş, soldaki aymış. Şimdi içine gireceğiz parkın. Girişe geldik. Yeşim, bunlar ne satıyor?
Ya
Çorbacılar herhalde.
Şimdi şu solda tam önümüzdeki e, Ay piramidi, onun yanındaki de güneş piramidi. Hatırladığım kadarıyla bunların tepelerinde eskiden ya altın ya saf gümüşten e, figürler varmış ama tabii ne olduğunu tahmin edersiniz, çalınmış gitmiş hepsi.
Bir de her yerde satıcı var yani. Her dur.
Yani bu tarihi yer yani tamam hadi kapıda olur falan ama yani içeride niye böyle bir şey var?
Evet.
Bence çok kötü. Ha, Amerika'da gördük mesela parkların içinde çeşme suyu ve tuvaletten başka bir şey yok. Bir de rangerlar var işte koruyucular.
Evet.
Onun dışında böyle satıcıymış şeymiş. Valla yani insan biraz kıymetini bilir ya.
Girişte biz para ödedik. E, Jason'la e, masaya para ödemediler. Onlar da Meksika e, şeyi var çünkü. Ne der? Kim?
Oturma izni.
Ha, oturma izni var.
Kartları var.
Meksikalılara bedava.
Evet.
Bize burası Ölüler Yolu.
<laughs> Evet. The Avenue of Dead, of the Dead.
The Avenue of the Dead.
Ölüler Bulvarı hatta.
Ölülere çok değer veriyorlar.
<laughs>
<laughs>
Bak şeyde Ölüler Günü'nde hatırlama köşeleri gibi. Orada resmi olmayan ölü geri dönemiyor dünyaya. En az bir kişi hatırlayıp o resmi koymak zorunda.
Ama bak aslında güzel bir mana.
Evet, güzel.
Ya.
Değil
İnsanlar hani ölen insanları unutturmak istemiyorlar yani.
Evet. Ölüler yolunda şeyler var. Kare kare bölümler var. Buradan görebilirsiniz. Bunlar halkın sınıflarına göre mesela tören yapılırken işte giyme töreni, o işte başka törenler, ölü, ölü yakma falan filan. Halklar kendi sınıflarına göre bu aralarda toplanırmış.
Evet. Şöyle merdivenlerle ayırmışlar.
Tabii.
Mesela şimdi üstünde durduğumuz yer gibi. Şöyle hep böyle küçük küçük şey gibi ya. Ee, hani sa- e, sahne sahne şey olur ya mesela bir konserde en ön bilet, <laughs> arka bilet, işte zenginler en önde.
Havuz. <laughs>
Tabii buradan en yani piramitlerin oradaki töreni görmek çok zor. Ama işte insanlar için bir şey oluyor. Ne denir?
Teşvik, motivasyon ya.
Motivasyon. Hani bak oğlum, hani çalışırsan bak en öne geçeceksin.
Çok çalışırsan.
Kral olacaksın. <laughs> Neyse artık.
Bir dahaki sefere kralsın be oğlum.
Bir dahaki sefere kralsın be oğlum. Şimdi güneşe tırmanacağız. Zaten millet tırmanmış, üstünde karınca gibi gözüküyor. Bakalım yavaş yavaş gideceğiz. Acaba orada kaç basamak bizi bekliyor?
Yazıyordu şurada bir yerde ama kaçtı? Bin küsür.
Girişinde de yazıyor bak. Ya şimdi okuruz.
Bin küsür basamak var.
Hadi ya. Piramide del Sol. Şimdi tırmanacağımızın adı.
Yani güneşin piramidi.
Neler diye. Güneşin piramidi.
Evet.
Evet.
Orijinali dört terasmış aslında ama renovasyon sırasında hata yapmışlar. <laughs> beşe çıkarmışlar teras sayısını. Kat fazla kat çıkmışlar.
Fazla kat çık.
<laughs> Kaçak kat çıkmışlar.
Kaçak kat çıkmışlar.
Allah'ım ya, Meksikalılar ga- gayet garip insanlar.
Valla bence böyle tırmanmak daha kolay.
Çok dik ya. Aa, gel. Yani günde bunu bir kere inip çıksan ne yağ kalır ne bir şey kalır.
Öbürü daha dik dedi Jason, bilmiyorum.
Yani o kadar spor salonuna gitmeye gerek yok.
Daha ileride şeyle çıkacağız. Zincirlere tutunarak çıkacağız.
Zincir mi?
Oo,
Tabii.
Oho.
fantastik.
Daha iki, ikinci kata geldik. Bittik. <laughs> Evet, orada tutuna tutuna çıkmak lazım. Evet, tutunarak bayağı kolay çıktık.
Oo. Baksana manzaraya, burası güzelmiş ya. Ama bak hep beton dökmüşler aralara.
Evet.
Bunlar da bizim gibi restore ediyorlar. Her yere beton <laughs> döküyorlar.
İyi pimapen takmamışlar.
Evet, bizde pimapen de takıyorlar gerçi.
<laughs> Trafik bayağı fazlalaştı yani. Çıkacağız diye. Piramidin en üstüne geldik. Karşıdaki Ay piramidi. Manzara güzel ama değil mi?
Her ne kadar biraz <laughs> korkutucu olsa da buraya tırman.
Evet, baksana. Şimdi piramidin en üstüne çıkıyoruz. Jason dedi ki burada e, en üstünde işte önceden e, bir şeyler varmış böyle gümüş veya altından. E, tam burada duruyormuş insanların durduğu yerde ve insanlar böyle ellerini kaldırıp burada dua mı ediyormuş artık ya da yani kutsanmak gibi bir şey anlamına geliyormuş tam bu üst noktası. Evet. Evet, burası Güneş Tapınağı'nın en üst kısmı şu anda.
Ama güneş tam karşıda ya.
Evet. <laughs> Yeşim sıra sende. O kadar çıktık yani. Güneş gözlüğüyle Güneş Tapınağı'nın tepesinde transa geçiyoruz. <laughs> Evet. Tamam, yeter bu kadar trans Yeşim çok. <laughs> Yeşim. Transta mısın?
Ya tam Nirvana'ya ulaşacağım. Bir ge- gülme geliyor.
Dünyanın üçüncü büyük piramitiymiş ayrıca. Jason bana yandan Wikipedia'dan okuyor. <laughs> Çünkü bize bilgilendirici bir şey vermediler. Böyle mesela Amerika'daki parklara girdiğimizde hemen kağıt falan veriyorlardı.
Ya hemen harita, işte bilgilendirme.
Harita.
Burada tur rehberleri var.
Burada Wikipedia.
Parayı ba- bastırıp tur rehberinden öğrenebilirsiniz.
Asıl hazine bu. Yumurta haşladık buraya çıkmadan önce. Piramitte yumurta yapacağız. Haşlanmış. <laughs>
<laughs>
Oh. <laughs> Yeşim kiremitte <laughs> şey gibi.
Kiremitte yumurta, piramitte yumurta.
Kiremit, kiremitte şey gibi. Neydi? Alabalık gibi. <laughs>
İnişe geçiyoruz.
Adam halı satıyor ya. Yani zannedersin ki pazara geldik.
Böyle kaplan sesi, kuş sesi, böyle değişik değişik sesler çıkaran şeyler var. Ne bileyim, onlardan yapıp duruyorlar ya.
Ben ağzımla çıkarım o sesi ya.
He, şunlar bak.
Ha, işte ya düdük gibi bir şey.
Evet.
Bir de şunlar var.
Aa, bu bu enteresanmış. Bu arkadaki Ay piramidi. Jason'lar gitti. Biz biraz <laughs> fotoğraf çektik. Şimdi yetişeceğiz onlara.
Şapkaları tokuşturalım mı?
Yalnız bu, bu piramidin üstünü yapmamışlar, fark ettin mi? Bunu buna daha katı çıkmamışlar.
<laughs>
<laughs> İnşallah gelecek seçimlere.
Ama merdivenleri çok e, şey gözüküyor gerçekten.
Evet. Burası biraz daha doğal gözüküyor en azından. Bir de alan çok güzel. Aa bak Jason'lar o şeye çıktı.
Ha, yukarıdakini.
Yapmışlar.
Tiyatro sahnesi gibi.
Evet. Kocaman büyük bir alan.
Çok garip. Yani burada sanki böyle bir bir şeyler olsa mesela halka sesle, ulusa sesleniş filan.
Evet.
Tam böyle burada.
Dedi ya Jason, burası şey altar değil. Burası e, din adamlarının olduğu yermiş. Halk şu arkada yolun o tarafta oluyormuş. E, bu şeylerin üstüne de sanırım işte önemli insanlar mı diyelim artık. <laughs> Protokol. <laughs> Protokol de şunlara çıkıyor.
Protokol.
Şunların üstüne çık. Ay piramidini yandan çekelim dedik. Yukarısına çıkmadık.
Evet, çünkü yukarısına çıkınca piramidi çekemiyoruz.
<laughs> Evet.
Bu şimdi karşıdaki güneş piramidi, az önce onun üstüne çıkmıştık. Baksana Yeşim, biz Allah'tan tam zamanında gelmişiz. Üstü karınca gibi insan kaynıyor.
Tabii şu an <laughs> karınca gibi.
Bu taraftaki yolda kimse yok.
Evet.
Ama diğer taraftaki yolda turist kaynıyor. Biz de turistiz artık.
Yani.
Hiç tırtıla bakın ya.
Ya kendini ters döndürüp asmış ya resmen.
Nasıl yapışmış?
<laughs> Kolye yapmışlar.
Bunlar böyle figürler yapmayı, yani baş yapmayı seviyorlar herhalde. Baksana şuna.
Ya şey diyor işte, inançla ilgili şeyler sanırım.
Hmm, evet. Bak şu sağ taraftakini görüyor musun?
<laughs> Çok güzel. Bunların
Bak burada büyümeye başladı heykeller.
evet.
Ya bunları küçücük.
Ana nasıl yapmışlar ya?
Vallahi şuna bak ya, ne kadar sol, en soldakine baksana ne kadar gerçekçi duruyor.
Evet.
Bak bizim önceden alçı şeyleri vardı ya, kalıpları.
Hı hı. Evet.
<laughs> Soldaki kalıp.
Ama o ters duruyor sanki.
Tamam işte o kalıp ama bak Yeşim videodan bak. Bak bak videodan baktığında şey gibi.
Evet, videodan düz gibi.
O da sanki bize bakıyor gibi.
Evet ama normalde ters gözüküyor.
Ama o içeri.
Bir yanılsama oldu yani.
Evet.
Burası mezarlık, ölüm ölü şeyleri.
Ölümlü şeylerimi. Abo Yeşim, abo Yeşim gel gel. Abo.
Allah
Ulan bu ne?
korkunç.
Yeşim burası korku filmine dönmeye başladı ya. Baksana.
Battaniye sarıp bağlıyorlarmış. Cenin pozisyonuna getirip. Çünkü tekrar doğacaklarına inandıkları için hani çünkü doğ- doğduğunda da bu şekildesin, öldüğünde de bu şekilde oluyorsun. Yani öyleymiş, ritüelleri öyleymiş.
He.
O şurada yazıyor.
Ya cenin pozisyonuna getiriyorlar. Tekrardan doğ doğacağına inanıyorlar yani burada.
Evet, o yüzden öyle bağlıyorlar. Baksana zaten direkt böyle katlanmış bir insan görüyoruz şu an.
Evet. Mezarmış. Kırık bir kafatası da var içinde. Direkt böyle açık bırakmışlar ya.
Ne yazıyor acaba?
Üstüne bir cam koyar insan. Oo, bizim dayılar burada.
Ya vampir gibi ya, baksana.
Evet, bunlar Aztek belli yani Yeşim. Şuna baksana. Yeşim, sen sağdakileri gördün mü?
Hayır. Şu kesin timsah.
Bu neyin kafası ya? Şey, maskeymiş bunlar. Zaten dışarıda bize bunlardan satmaya çalışıp duruyorlar. Yaz, gezi gezi ve buradaydı yaz.
Kuiya yazayım. Çünkü bunlar böyle yazıyor.
Öyle mi ya? Hadi ya.
Turkuia. Evet.
O mailini falan veren var ya. Niye mailini yazdın ki buraya kardeşim?
Yazalım mı? Gezi gezi ve gmail nokta com.
Ya geç. Oo.
<laughs>
Yaz.
Esta Aki.
Oo.